Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda refah payı zammından sonra baş öğretmenlik tazminatı ile uzman öğretmenlik tazminatları e, ne kadar zamlandı bunu hesap etmeye çalışacağım. Bir önceki videoda yüzde on altı buçuğa göre bir e, e, zam artışına göre bir hesaplama yapmıştık arkadaşlar ve bunu Ocak on beş maaşlarında ödemiştik. E, şimdi ise Cumhurbaşkanımızın kararıyla e, memur maaşlar arkadaşlar yüzde otuza kadar çıktı. Yani bir yüzde on üç buçukluk bir refah payı zammı yapıldı. Dolayısıyla bizim baş öğretmenlik ve uzmanlık tazminatlarımız da değişti arkadaşlar yeni zam oranına göre. Ee, şu tabloda bir önceki videoda kullanmıştık arkadaşlar. yüzde on altı buçuk zamma göre baş öğretmenlik ve uzman öğretmenlik e, tazminatlarımız e, gözüküyor arkadaşlar. Burada hatırlayacak olursak bir ve ikinci derecedeki baş öğretmene dört bin dört yüz yirmi dokuz lira ödemiştik. üç ve dördüncü derecedeki baş öğretmenimize üç bin altı yüz doksan bir lira ödemiştik arkadaşlar. Gene uzman öğretmenlerimizden birinci ve ikinci derecede olanlara iki bin iki yüz on dört lira. üç ve dördüncü derecedeki olanlara arkadaşlar bin sekiz yüz kırk beş lira uzman öğretmenlik tazminatı Ocak on beş maaşlarında ödedik. yüzde on üç buçukluk refah payı zammıyla birlikte bu tutarlar da değişecek arkadaşlar. Şu katsayımızı yeni refah paylı katsayımızla değiştirdiğimiz zaman yeni tutarlar da ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bunun formülü de gördüğünüz gibi dokuz bin beş yüz çarpı memur maaş katsayıdır arkadaşlar. Bu çarpımdan çıkan sonucunda şuradaki yüzdesel oranları aldığımız zaman tazminat tutarlarımız ortaya çıkıyor. Yeni e, tutarlarımız ise birinci ve ikinci derecedeki, ikinci derecedeki baş öğretmen için dört bin dokuz yüz kırk dört lira oldu arkadaşlar. Gene üç ve dördüncü derecedeki öğret-, baş öğretmenimiz için dört bin yüz yirmi lira olarak tazminatı ödenmeye başlanacak. Uzman öğretmenlerimiz için ise yeni tazminat oranları, tutarları arkadaşlar birinci ve ikinci derecedeki öğret-, uzman öğretmenlerimiz için iki bin dört yüz yetmiş iki lira. üç ve dördüncü derecedeki öğretmenlerimiz için ise iki bin altmış lira olarak ödenmeye başlayacak Şubat maaşlarıyla birlikte. Tabii önümüzde bir on dört günlük e, maaş farkı vardı arkadaşlar. Dolayısıyla bu e, baş öğretmenlik ve uzman öğretmenlik tazminatımızın farkları da e, on dört günlük maaş farkıyla birlikte öğretmenlerimize ödenecek. Yeni tutarlarımızı arkadaşlar bir Excel tablosu olarak Facebook grubumuzda paylaşacağız. Buradan da bu tutarları inceleyebilirsiniz veya arkadaşlarınızla, muhtemet arkadaşlarınızla, öğretmen arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.